Herkese selamlar.
Şu an kayıttayız. Şey, kayıttayız.
Tamam, çok güzel. Ee, Faruk'la konuşurken Exceler'ın yirmi, yani iki bin yirmi L T'leriyle e, bir önceki L T versiyonların üzerinde konuşuyorduk. Ne fark var falan diye merak ettik. Dedik ki inceleyelim. E, ufak tefek farklar gördük. E, dedi ki Faruk ya bunu videoya çekelim. Merak edenler oluyor, sorular geliyor. Komple iki makineyi birbiriyle değerlendirelim. Bakın burada ikisinin de kutusu var. Teknik değerlerini de vereceğiz. İkisinin görselleri de burada. Bilgisayarda da özelliklerinin de neler olduğunu anlatmak için açtım. Ee, biz biliyoruz da aklımızda kalsın, ya, yanlış şeyler söylemeyelim diye, e, detaylı bilgi verelim diye iki makinenin de detaylarını, şey, teknik özelliklerini anlatacağız. Şimdi bu iki makineyi buraya koyalım. Ee, Exceler, yani şu gri olan, eskiden başlayalım. Bu e, sarı olan Exceler L T iki bin D. İlk Light Tow versiyonu. İşte klasik biliyorsunuz. E, koldan bu sıkışmış bayağı.
Hangisi?
Koldan yok açtım. E, yani burayla bir işiniz yok. Koldan kapamalı. E, jig kol dediğimiz bir e, makine. Güçlü bir makine. E, güzel bir makine. Öyle makine, böyle makine. Anlatacağım detaylarını. Bu da aynı makinenin iki bin yirmi L T'si. Yani yine Light Tow ama iki bin yirmi e, Exceler yirmi L T diye geçiyor bu. Yine bu da iki binlik. İki makine de iki binlik. Benim ilk gözüme çarpan şey e, eski iki binliğin kafa derinliği yeni iki binliğin kafa derinliğinden daha fazla. Yeni iki binlik Exceler L T biraz daha sığ bir kafa. E, bunun da nedenini anlatacağız çünkü hemen özelliğini söyleyeyim.
Bunun bunun kesiyorum ama bunun nedeni şey olabilir mi?
A B S iki kullanılmış.
Altına çoğu kişi dolgu kullanıyordu.
Doğru.
yüz elli metre kullanılıyor L R F'de, spin de dahil olmak üzere.
Aynen öyle.
O olabilir.
Ama başka bir nedeni daha var. A B S dediğimiz bir sistem var e, Daiwa'da. Onun hemen ne olduğunu ben size söyleyeyim. Anti-backlash sistem deniyor buna. Hani biz seninle hep bir mücadele veriyoruz ya, işte dümdüz olacak, kafa dümdüz değil.
Evet.
Yani bu e, A B S dediğimiz anti-backlash sistem Daiwa'nın özel olarak yaptığı bir teknoloji. Onu da şuradan göstereyim. Faruk yaklaş.
Çapraz, çapraz sarımdan bahsetmiyor muyuz?
Evet bak burada çok net gösteriyorlar.
Şu.
İpin, ipin neden kafanın eğimli olduğunu. İşte Exceler iki bin yirmi L T'de şu eğimi iyice buradan ipin çıkışını, bu normali, bu Daiwa'nın A B S sistemi, bu da A B S iki sistemi. İyice ipin çıkışını rahatlatmak için, açısını eğmek için kullanılan bir sistem. İlk gözümüze çarpan fark bu. Onun dışında neler var? Ee, kalama teli birebir aynı. Kalama rulman kılavuzu birebir aynı. Kapaklar aynı. Büyüklükler aynı. Ee, makineye giren, yani özür dilerim, kamışa giren e, makine ayağı aynı.
Kollar aynı.
Aynı, sadece rengi değişik.
Aynı aynı.
Kol da birebir.
Renk ve C N C işlemesi değişik kafa, kafada.
Aynen. Ha bir de şurada, şurada bir fark var. Şurada bir boşluk oluşturmuşlar. Bak eski makinede bu boşluk yok. Dümdüz geliyor.
Ha evet. Bir
Ama zaten burası komple bir kapak. Gramajı da etkileyen bir şey olmamış. Hatta buradaki vida bile aynı.
yok, sadece bir tasarım.
Tasarımda orayı açmışlar.
Tasarım yapmışlar. Yani demiş olduğumuz C N C işlemesi de şu işte, gördünüz.
Şimdi
Ha şunu da söyleyeyim. E, çoğu kişi kalama sesine dikkat eder. Exceler'ın önceki serisindeki kalama sesi çok ince, yumuşaktı.
yumuşaktı. Bunu da açmışlar.
Bu biraz daha açık. Zaten şimdi ses, ses geliyordur büyük bir ihtimal.
Evet, daha belirgin bir hale gelmiş.
Bakın. Bu.
Şimdi bakın, iki makinenin de teknik bilgilerini kutudan veriyorum. İkisi de beş iki bir devir. İkisi de yüz seksen beş gram. İkisi de beş kilo drağa sahip. İkisi de bir turda altmış sekiz santim sarıyor. İkisi de beş bilyeli bir makine. Yani eski L T, eski demeyelim de, e, L T Exceler L T iki bin ile e, iki bin yirmi, evet on dokuz, iki bin yirmi L T iki bin arasında teknik olarak hiçbir fark yok.
on dokuz. on dokuz ile yirmi arası.
Ama nerede fark var? Fark şurada başlıyor arkadaşlar. Makinelerde işte light tow, e, anti-drag sistem, air rotor, tow digital, slow cross wrap, cross wrap gibi tekno-, teknolojileri var Daiwa'nın. İşte ne yapmış mesela? E, eski Exceler'da cross wrap dediğimiz bu kafanın gidiş gelişini görüyorsunuz. Bu kafanın gidiş gelişi, e, gidiş geliş ipi sararken bir düzen sağlıyor. İşte yeni makinede slow cross wrap diye bir özellik koymuş. Yani o teknolojiyi bir tık yukarıya çıkarmış. Biraz daha kafanın gidiş gelişini yavaşlatıp ip sarımını daha düzgün bir hale getirmiş. İşte light tow, ikisi de light tow. Yani light hafif ve tow sert. Light tow e, hafif ve sağlam konseptinde üretilmiş. İşte otomatik drag sistem ikisinde de var. Biliyorsunuz ilk vurmada bir kısım açıyor vesaire. Air rotor, ikisinde de air rotor var. E, onda da bir değişiklik yok. Air rotor'un ne olduğunu e, başka videolarda anlat, anlatmadık herhalde. Anlatayım. Air rotor şu. E, stand rotor dediğimiz kısım şurası bakın arkadaşlar. İkisinde de air rotor dediğimiz Daiwa'nın air rotor teknolojisi var. Farklı bir teknoloji yok. E, şu rotora Daiwa kendi patentli bir teknolojisi verdiği kavisle ve açtığı hava kanallarıyla hassasiyet ve dayanıklılığı, e, okuyorum buradan, yani Türkçe'ye çevirerek söylüyorum. Hassasiyet ve dayanıklılığı arttıracak, optimum sarım performansı ve pürüzsüzlüğü sağlayacak bir teknoloji olduğunu söylüyor. Ve yüzde on beşte hafifletilmiş. Yani normal bir rotora göre, şu dönen şey rotor ya, Normal bir rotora göre Air Rotor sistemi, Daiwa'nın Air Rotor teknolojisi yüzde on beş hafifletilmiş bir şeymiş. Ee, onun dışında Toe Digigear'ı geçiyorum. İşte e, slow cross wrap'i, yavaş çapraz sarmayı anlattık zaten. Şeye bakıyorum, ikisi arasındaki farklara bakıyorum. Hep genelde aynı teknikler kullanılmış. İşte Airball onda da var. Ee, ha, Twist Buster dediğimiz bir olay var. Ee, Exceler L T'de Twist Buster iki kullanılmış. Twist Buster ne arkadaşlar? Twist Buster şu. E, Daiwa tarafından geliştirilmiş şu kalama telinin, evet, yani ipin toplayıcısı ile ilgili bir teknoloji olduğunu söylüyor. Şu kalama teli ile ilgili bir geliştirme. Ee, buradaki yapı, bu yapının, rulmanın kafaya eğimi vesaire gibi, açısı gibi teknik sebeplerden dolayı diyor ki e, makine geri sarımda diyor line pin, yani ip düğümlerini minimuma indirmek üzere tasarlanmıştır diyor. Ee, böyle bir tek. Birinde işte eskisinde e, Twist Buster var. Yenisinde Twist Buster iki var. A B S'i anlattık. A B S ikiyi anlattık. Bakıyorum aralarında başka ne farklar var.
A B S ikiyi yan yana koyup istiyorsan makineleri bir de oradan gösterelim.
Tabii evet, gösterelim.
Daha yakına, hani iki makine yan yana.
Şimdi şu sıfır makineleri sökmüyorum ama şu eğim şimdi şöyle
Zaten bak burada şu an çok güzel belli oluyor zaten.
görünüyor. Evet, şu eğim aynen.
Şu çizgiden belli oluyor.
Aynen. Burada onu yumuşatmışlar. Kafa sığlaşmış. Şurada da bir konik yapı var aslında. Yani e, şu kısım dar, bu kısım öne doğru gittikçe genişliyor. E, en büyük fark da bence bu. İpin boşalması, makineden boşalması ve mesafe kat etmesi konusunda gayet başarılı.
Güzel yapmışlar ama.
Güzel yapmışlar bence de. E, yani ufak tefek değişikliklerle yeni bir versiyon çıkarmışlar. Tabii en büyük farkı fiyatı. İki makine arasında, yani eski versiyonla yeni versiyon arasında yüz, iki yüz lira civarında bir fark var. Yani bu fiyatı şimdi yaklaşık söylüyorum. İşte bu bin lira civarındaysa eski L T Exceler, diğeri bin iki yüz lira, bin yüz doksan neyse, yani iki yüz lira civarında bir fark var. Tabii ki bu makinenin binliği, iki binliği, üç binliği vesaire hepsi var. Ee, onun dışında var mı aklında bir şey? Yani
Yo, zaten fazla bir değişiklik yapmamışlar dediğimiz gibi.
evet, görsellikle oynamışlar, rengi değiştirmişler.
iki üç, iki üç parçayla iki üç hani bilemedim beş şeyle oynanmış.
Evet.
Hani kafa yapısı, işte derinlik, C N C işlemesi, arkasında göstermiş olduğum şu plastikteki, e, boş tasarım.
Boşluk.
Orayı çekemiyorum.
Yani şurasını bile, şurasını bile, yani şuradaki şey bile aynı, bakın kalıp değişmemiş, görüyor musunuz?
Heh, şöyle. Aynen.
Kasanın şeyindeki kalıp değişmemiş. Ama bence şöyle, içindeki e, worm shift olsun, e, dişli sistemi olsun, onlarda değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Ama şöyle bir teknolojiden bahsedeyim, onu söyleyelim en azından. E, dur, o neydi?
Ha, silent osilasyon. Silent osilasyon dediğimiz, onu da göster istersen. Yani çok sessiz kolu döndürenle son, son yani şu mil, şu gördüğünüz mil, içindeki mil, makara, makaranın içindeki şu dişli. Bu da kolu döndürdüğümüz. Buraya gel tekrar abi. Yeni, yani burada sessiz salınım sağlayan e, ne demiş açıklamasında? Yani şu dişli ile şu dişli arasındaki toleransı o kadar mükemmel bir hale getirmişler ki yüzde doksan dokuz bir yakınlık sağlanarak yani enerjinin boşa gitmesini e, engellemişler ve çok sessiz ve sağlam bir, yani sizin bileğinizle uyguladığınız gücü tamamen e, makineye göndermesini sağlamışlar diyebiliriz. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Hızlı bir, bu tabii teknik bir detay değil, sadece teknik bir inceleme değil. İki makine, iki versiyon arasındaki farkları kısaca anlatım için yaptığımız bir video. Senin söyleyeceğin bir şey var mı Faruk?
Evet, şimdi teşekkür ediyoruz herkese izlediğiniz için de. Ee, şöyle, evet, binlik, iki binlik yeni mi?
Raftan makine seçer bakarız yenisi için. Aynen. Yo, bu videoyu bitiririz.
Ha, yeni farklı makineler var.
Daha sonra yeni farklı makineler için devam ederiz.
Mesela şu binlik makinesi yine aynı tasarım. Hop. Tutamadım. Ha. Şu üç binlik modeli. Bunda sadece kol farklı. Tabii e, çap farkı da var. üç binlik makinesi. Yavaş sarım.
iki bin yirmi yani yirmi L T diye e, birçok makinede versiyon çıkardılar Daiwa olarak ve yenileri gelmeye başladı.
Tabii.
Fuego'da geldi. Şimdi bu videoyu bitirelim. Diğer e, modelleri yeni, yeni başka bir videoda devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa bize ulaşırsınız. E, İstoç, Balık Saati İstoç dördüncü ada seksen iki numaradayız. İşte Facebook'ta, Instagram'da her yerden ulaşabilirsiniz bize. Teşekkür ediyoruz.